Herkese merhaba, ben Avukat Ceren Evcil. Bugün İzmir'e Dair TV'de Yarınlar Bizim programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün çok değerli, benim için çok özel bir konuğum var. Kendisi benim de çok yakın dostum, çok yakın arkadaşım. Sevgili Avukat Pelin Özsoy bizimle beraber. Kendisi aynı zamanda CHP İl Disiplin Kurulu Başkanı. Hoş geldin Pelin'cim.
Hoş bulduk Ceren'cim. Nasılsın?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ben de iyiyim.
Bize biraz kendinden bahseder misin? Kendini tanıtır mısın bizlere?
Tabii ki de öncelikle girdiğim bu yeni yolda sana bolca başarılar diliyorum. Senin gibi farkındalığı yüksek bir kadının bu sezon muhteşem konular ve konuklarla birlikte çok güzel bir program geçireceğine dair şüphem yok.
Çok teşekkür ederim.
Bolca başarılı, güzel, bol konuklu, bol reytingli güzel bir sezon diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Onun dışında ben Pelin Özsoy, <clears throat> avukatım. Serbest avukatlık yapıyorum. Kendi hukuk bürom var. Aktif siyasetle ilgileniyorum. Dört kuşak İzmirli olan bir ailenin tek kızıyım. STK'lara kıymet veren bir insanım. Yani STK'ların güçlü olduğu zaman ülkenin ekonomik, siyasal ve birçok sosyal konusunda çok katkısı olabileceğini düşünen, STK'lara kıymet veren ve aktif olarak STK'larda çalışan bir avukatım.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim. Aktif olarak da Türkiye'de ilk seçilmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın İl Disiplin Kurulu Başkanıyım.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni. Siyasette neler yaptığını, ne kadar faydalı işler yaptığını ben de severek ve güzel bir şekilde takip ediyorum. İnşallah daha güzel başarılarını, daha iyi yerlerde olduğunu görürüz diyorum.
Çok teşekkür ederim.
İlk sorumla başlayacağım, sen de hazırsan.
Hı hı.
Şimdi dedin ki CHP İl Disiplin Kurulu Başkanıyım ve ilk kadın aslında CHP Disiplin Kurulu Başkanısın. Siyasete girmeye nasıl karar verdin?
Aslında bu soruya yine soruyla cevap verebilirim. Ülkem için ne yapabilirim sorusu üzerine gelişti benim sürecim. Ülkem için ne yapabilirim bir genç olarak düşündüğümde ülkenin maalesef şu an bulunduğu siyasi konjüktürün biz gençleri ve kadınları ne kadar daha kötü bir sürece doğru ittirdiğini görünce siyasete girmem gerektiğini, siyasette aktif olmam gerektiğini fark ettim ve siyasette kadın ve genç sayımızın çok az olduğunu gördüm.
Evet.
Bu sebeple kadınların sayısının, gençlerin sayısının çoğalması gerektiğini düşünerek siyasete ve aydınlık gelecekler için, ülkenin gidişatının daha kötü bir yola evrilmemesi için daha aydınlık, güzel, umutlu, hukuk dolu bir devlet ve iktidar inşası için bu sebeple siyasete girdim.
Hı hı.
Ve zaten bizim mesleğimiz de biliyorsun Ceren'cim, avukatlıkla siyaset de çok yan yana iki alan.
Evet.
Yani bizim meslekte müvekkillerimizin haklarını savunurken davacı da olsak, davalı da olsak savunduğumuz konu müvekkillerimizin diğer kişilere karşı, onun dışında devlet kurumlarına, özel sektörde ise işte şirkete karşı olan haklarını savunma mücadelesinden çıkmış zaten.
Evet.
Siyaset de zaten bir hak arama mücadelesi üzerine evrilen bir felsefe ve bu sebeple bizim mesleğimizde de zaten siyasetin çok ayrı ve ayrık düşünülebilmesi de çok mümkün değil. Yani ister istemez değil.
Hı hı.
Tabii ki de her meslektaşım siyasette çok aktif olmak zorunda değil ama siyasetten zaten günümüzde çok uzak da duramayız. Yani öyle bir hale geldik ki ülkenin konjonktüründe siyasetle ilgilenmek de zorundayız.
Evet.
Siyasetin içerisine girip aktif bir partide bir rol almak veya salt üye olmak olmasa dahi siyasetten uzak kalabilmemiz maalesef çok da mümkün değil. Tüm bu sebeplerden dolayı siyasete girmeye, yani ne yapabilirim ülkem için, gençler için, kadınlar için, yaşlılar için, engelliler için, hayvanlar için, erkekler için de.
Hayvanlar için.
Yani ülkeyi nasıl bir hale, nasıl daha iyi bir hale getiririz iddiasıyla başladığım bir yol oldu. Ve daha sonra da seçilen ilk kadın İl Disiplin Kurulu Başkanı oldum.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkürler.
Belki burada şunu sorabilirim. Yani siyasette dediğin avukatlıkla gerçekten çok eşdeğer giden bir süreç.
Hı hı.
Siyasetteki avukatlar da fazla bildiğim kadarıyla. Yani siyasette avukat mesleğini icra eden bir sürü meslektaşımız var aslında.
Tabii.
Sen de bunu biliyor musundur bilmiyorum ama rakam olarak bir bilgin var mı buna ilişkin? Yani oran nasıldır mesela?
Yani istatistiksel rakam olarak bir oran belki şu an veremeyebilirim sana ama sayısının çok fazla olduğunu biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de çok fazla, diğer partilerde de çok fazla. Dediğim gibi siyaset ve avukatlık aslında yol arkadaşlığı yapan iki arkadaş gibi düşün bunu.
Evet. Evet.
Yani bizim mesleğimizi siyasetten çok çok ayrı da düşünemeyiz ve düşünmemeliyiz de. Yani bizim mesleğimizin hak arama mücadelesinin getirmiş olduğu o durum, savunma veya iddiayı ortaya koyma mekanizması aynı şekilde siyasette de var.
Hı hı.
Yani siyasette de daha iyi hale getirme, bir hukuk devletini yaratma, daha iyi bir hukuk devleti, daha demokratik, eşitlikçi, katılımcı bir devlet yaratma iddiası varsa bizim mesleğimizde de müvekkilimizin hakkını daha demokratik, daha eşitlikçi, daha hak ideali olan bir ülkede yapabiliyor olmamız.
Hı hı.
Bu isteğimiz var. Bu sebeple avukat ve siyasetçilerin, daha doğrusu siyaseti tercih etmiş avukatların çok fazla olmasını da ben normal karşılıyorum.
Tabii, tabii.
Sayımız çok fazla ama.
İnşallah daha da fazla olur.
Evet, daha da artması gerekiyor değil mi Ceren'cim?
Yani evet, bence de öyle. Yani olması gerekir. Çünkü avukatlık mesleği dediğin gibi hani siyasetle çok eşdeğer bir meslek olduğu için.
Tabii.
İstersen ikinci soruma geçeyim. Siyasette peki kadınların olması sence neden önemli?
Şöyle, siyasette kadınların olması aslında birkaç başlık altında toplayabiliriz bence bu konuyu. İlk başlık olarak ben eşitlikçi katılım diyebilirim. Yani nasıl siyasi partilerde cinsiyet kotası var biliyorsun sen de.
Evet.
Her ne kadar adı kadın kotası olarak geçmiş olsa da aslında onun ismi cinsiyet kotası. Yani bir cinsiyetin sayısının fazla olduğu bir yerde diğer cinsiyeti korumak, haklarını, hukukunu korumak maksadıyla yaratılmış bir kota. Fakat bizim ülkemizde çoğunlukla erkekler iş hayatında da, siyasi partilerde de ve birçok mekanizmada sayı olarak daha fazla olduğu için hiç ben görmedim erkek kotasının uygulandığı bir yer.
Hı hı.
Bilmiyorum sen gördün mü?
Ben de görmedim. Yok.
Gördüysek de çok emsal bir durum olur. Ben de görmedim bu yaşıma kadar. Dilerim daha değişsin, revize olsun, erkek kotası da bir yerde uygulanabilsin. Ama ülkede bugüne kadar çoğunlukla kadın kotası uygulandı. Bu ne demek? Yani bir cinsiyeti diğer cinsiyete karşı korumak derken aslında siyaset cinsiyet üstü bir konu. Yani siyaseti salt bir kadın veya erkek olduğu için değil. Dediğim gibi bu konuların üzerinde sadece bakış açılarını bu konuya yansıtabilmek anlamında bence kadınların siyasete girmesi çok önemli.
Hı hı.
Eşitlikçi katılım olması gerekiyor ülkemize. Eğer demokratik bir süreçten bahsedeceksek ve iki seçmenden birinin, bunu seçmen olarak da düşünmeyelim, iki insandan birinin kadın olduğu bir ülkede kadın temsiliyetinin ve kadın bakış açısının iki vatandaştan birinin hakkının, hukukunun korunması anlamında da bence çok kıymetli olacaktır. Bu sebeple kadın sayısının artması gerekiyor eşitlikçi katılım için. Eşitlikçi katılım dedik. Ülkede demokratik eşitlikçi bir katılım olması için demokratik bir sürece de kadınların katkısıyla birlikte, kadın bakış açısının katkısıyla birlikte aslında daha demokratik bir sürece doğru ilerletiriz ülkeyi. Yani biraz önce de dediğim gibi iki seçmenden, iki insandan biri kadın olduğu için ülkemizde kendi sorunlarının, kendi günlük hayatında, iş hayatına girdiğinde, istihdam edildiğinde, kendi süreçlerinde, kendi yol haritasında kadın bakış açısıyla ilgili durumların mahallede başlayıp sorunların işte meclise kadar daha kadın bakış açısıyla temsil ediliyor olması o kadın için de çok kıymetli.
Hı hı.
Yani o demokratik haritada, demokratik Türkiye haritasında kadın sayısının az olması demokratik bir harita şeklinde durmuyor. Daha demokratik olması için yani iki kadın, iki seçmenden birinin kadın olduğu ülkede daha demokratik bir haritanın belirlenmesi için kesinlikle kadınların sayısının daha fazla olması gerekiyor.
Hı hı.
Kadın bakış açısıyla kanunlar yapılırsa, kadın bakış açısıyla kadın muhtarlar çoğalırsa, işte kadın valiler çoğalırsa, kadın vekiller çoğalırsa, kadın belediye başkanları çoğalırsa, bunu sadece siyasette de düşünmeyebiliriz. İş hayatında da kadın sayısı çoğalırsa, kadın bakış açısıyla kadın sorunlarına daha fazla ışık tutulabilir. Sadece kadın sorunlarına değil, kadınların farkındalıkları çok yüksek olduğu için çocuk sorunlarına, engelli sorunlarına, hayvan sorunlarına gibi temel noktalarda kadın bakış açısının kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum.
Bir de bence bir kadın siyasete girdiği ve temsiliyete ulaştığı zaman bu cesaretle diğer kadınları da aslında siyasete çekiyor. Yani aslında bizlerin siyasete girmesi bence diğer kadın siyasetçilere de bir alan veriyor.
Evet. Örnek de teşkil ediyor.
Tabii ki örnek de teşkil ediyor Ceren'cim. Yani bir kadın siyasetçiyi gören ama siyasete girmekten çekinen bir kadın yoldaşımız ya evet ne kadar güzel girmiş ve yapılabiliyor, cesaretle güzel de konuşuyor.
Hı hı.
Bir yerlere de gelmiş veya gelmese dahi parti için çok aktif bir şekilde koşturuyor, ülke için çok aktif bir şekilde koşturuyor, emeği takdir görüyor diye düşünüp daha fazla siyasete girmek isteyebilir. Yani aslında bir kadın bir kadına kesinlikle çok daha kolay bir şekilde alan açabiliyor. Yani bir erkeğin olduğu bir yerde kadınlara alan açılması mı çok daha rahat oluyor, yoksa erkeklerin olduğu daha ataerkil bir sistemde kadınların mı olmasıyla acaba kadınlara daha çok yol açılır? Ben de kendi içimde düşünürüm genelde ve bunu düşündüğümde kadınların olduğu yerde kadınların kadınlara daha fazla yol haritası çizdiğini, yol arkadaşlığı yaptığını keşfettim.
Hı hı.
Bu sebeple kadın sayısının artması emsal teşkil edip diğer cesaretli kadınların da siyasete atılmasında bence çok kıymetli olabiliyor.
Siyasete atılmasını. Tabii ki. Yani burada şeyi sorabilirim belki sana. Şimdi yeni bir seçim süreci atlattık. Bu seçim sürecinde İzmir'de kadın, yani siyasette kadın işte muhtar olabilir, belki belediye meclis üyesi olabilir, belediye başkanı olabilir. İzmir'deki kadın oranının nasıl olduğunu düşünüyorsun?
Temsiliyetten bahsediyorsun değil mi?
Temsiliyetten bahsediyorum.
Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz bu seçimlerde 8 tane kadın belediye başkanımızı çıkarttık. 9 adayımız vardı, 8'i seçildi. Konak'ta, Karabağlar'da, büyük ilçelerde büyük veya küçük olması da çok şey değil. İlçelerde kadın temsiliyeti arttı yerel yönetimlerde ve bu diğer kadınlara da biraz önceki sorunun cevabında verdiğim gibi cesaret olmuş oldu aslında diğer kadınlara da.
Evet.
Bizim partimizde kadın sayımızı arttırdık. Aktif kadın üye sayımız arttı. Belediye başkanlarımız keza arttı. Milletvekillerimizin sayısı arttı. Bu şekilde bir artış eğilimi var partimizde.
Ne kadar güzel ki inşallah her partide bu olur.
Evet. Aynen öyle.
Sadece CHP için konuşmuyorum.
Tabii.
Bütün partilerimizde kadın temsiliyeti inşallah daha da fazla artar.
Artması dileğiyle değil mi?
Peki son soruma geleceğim. Siyasete girdikten sonra kadınlar nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmalılar?
Şimdi siyasete girme aşamasında kadınların kadın bakış açısıyla yaklaşması üzerinde durduk diğer sorularda. Ama kadın bakış açısıyla yaklaşırken eril bir dil üzerinden değil.
Evet.
Yani bizim ataerkil bir toplumda sürecimizi ilerlettiğimiz için bu sistemde kadın olarak var olabilmek kesinlikle çok daha kıymetli bence.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Eril bir tanı üzerinden değil, ben kadın gibi kadın siyaset yapmak istiyorum üzerinden bence siyaset yapmalıyız. Yani bir kadın çok bağırdığında, desibel yüksek olduğunda, yırtık bir kadın olduğunda evet işte ne kadar delikanlı kadın, ne kadar erkek gibi kadın şeyi var.
Evet.
Bunlar zaten biliyorsun toplumsal cinsiyet normlarından kadınlar ve erkeklere dayatılan bazı normlarımız var. İşte kadın daha naif olmalı, daha sakin olmalı, erkek daha atılgan olmalı, daha avcı konumda olmalı.
Maalesef.
İşte Eve parasını getirmeli, kadın evde çocuklarına, eşine bakmalı. Zaten bu toplumsal cinsiyet normlarından ve davranış motiflerinden dolayı senelerdir kadınlar ailelerine, eşlerine, çocuklarına bakmak zorunda hissettikleri için kendilerine siyasete girme konusunda da daha temkinli yaklaştılar.
Çok güzel bir yere değindin aslında.
Ama bu zamanla farklı bir şeye evrildi. Hem bizim partimizin kadınları da her zaman öyleydi zaten. Bizim partimizde temsiliyette kadın sayımızın artması, kadın üyelerimizin artması diğer kadınlara da cesaret oldu. Onun dışında bir kadın girdiğinde eril bir tanı üzerinden değil, dediğim gibi kadın gibi siyaset yaparak, bağırmaktan korkmayarak, ifade etmekten korkmayarak, daha nazik ve naif duracağım diye kendi karakterinden de ödün vermeyerek.
Hı hı.
Sadece kadın konularına da evrilerek değil tabii ki de, kadın konuları çok kıymetli. Kadın yönelik şiddetin seneler boyunca bir artış eğilimi var. Yani azalması gereken noktada gitgide cinayetler de artıyor. Kadın yönelik şiddet de artıyor.
Maalesef. Maalesef.
Kadına, çocuğa, engellilere, yaşlılara, hayvanlara. Ve bu sebeple sadece kadın konusu üzerine değil, evet bu konu çok kıymetli ama her türlü konuda farkındalık yaratabilecek bir statüde olması gerekiyor bir kadın da girdiğinde.
Hı hı.
Sadece evet kadın olduğu için değil, o kadının da insanlara bir şey katabilecek, farkındalığı yüksek, kendini sürekli geliştiren, cesaretli, atılgan bir kadın olması da çok kıymetli. O sebeple bence siyasete girdikten sonra kadınların cesaretini kaybetmemesi gerekiyor. Cesaretimizi kaybettiğimiz zaman ve daha eril bir zihniyete ulaştığımız zaman biz yine aslında erilleşmiş oluyoruz. Yani kadın sayısı her ne kadar artmış gibi dursa da mecazen çok da öyle bir durumla karşılaşmıyoruz.
Evet.
Yani yine erkeklerin yönettiği ve erkek hegemonyasının olduğu bir yer haline geliyor. Yani erkeklerin yanında duran kadın değil, kendi farkındalığı yüksek, cesaretli, atılgan kadınların daha çok artması gerekiyor ve bu kadınlar girdikten sonra, bu çözüm üreten kadınlar girdikten sonra da dediğim gibi kadın bakış açısıyla birlikte bu eril zihniyeti daha farklı bir evreye taşıyacak, biz de buradayız, kadınlar da burada diyebilecek bir noktaya ve siyaset eşiğine bence kadınların getirmesi gerekiyor. Yani ben böyle düşünüyorum. Konu tabii çok geniş bir konu.
Evet, bir sonraki başka bir programımda tekrar inşallah daha da ayrıntısıyla çok geniş bir konu dediğin gibi konuşuruz.
<laughs> Mutlaka çok isterim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Aynı şekilde ben de çok teşekkür ederim davet ettiğin için.
İyi ki geldin. Çok güzel bilgiler verdin. Bizi izleyen seyircilerimize de çok güzel bence donanımlı bilgiler verdin. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu güzel programı beni davet ettiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi senin gibi farkındalığı yüksek, kendini sürekli geliştirme halinde olan bir kadının bu programda ben mucizeler yaratacağına inanıyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Takipte kalın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Kendisi sadece benim arkadaşım olması sebebiyle değil ama gerçekten farkındalığı çok yüksek bir kadın.
Canım benim. <laughs> Sen de öylesin.
Her zaman da yanındayım senin.
Sen de öylesin. Ben de senin her zaman yanındayım. Tekrar geldiğin için, bana destek olduğun için çok teşekkür ederim. Başka bir programımda inşallah tekrar daha güzel konular konuşuruz seninle.
İnşallah. İnşallah Ceren'cim. Çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Haftaya başka bir konuğumla, başka bir konuya ilişkin sizlerle tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.